Evet, siyasetle devam ediyoruz. Sırada İYİ Parti var. İYİ Parti'nin Odunpazarı İlçe Teşkilatı her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de bir basın toplantısı gerçekleştirdi ve kentteki ve ülkedeki gündemi değerlendirdi. Partinin ilçe başkanı Gürol Yer, Eskişehir'de kapı kapı, cadde cadde dolaşmaya devam edeceklerini ifade ederek Eskişehir halkı yalnız değildir dedi.
Ihlamurkent TOKİ yeni etap konutlarına yönelik ziyaretimizde tespit ile görüşlerimizi ve ilçemiz ile şehrimizde farklı gündem içinde olan siyasetin son sürecini çalışmamız sürecine bağlantılı değerlendirmek istiyoruz.
İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer, ilçe binasında yaptığı açıklamada hem parti teşkilatının son çalışmalarını hem de siyasi gündemi değerlendirdi. Gürol Yer, vatandaşlarla sokaklarda ve caddelerde temas kurmaya devam edeceklerini ifade ederek Eskişehirlilere dün oy verdiklerinin bugün yanlarında olmadığını söyleyeceklerini de belirtti.
İYİ Parti Odunpazarı İlçe Teşkilatı olarak bizim açımızdan on üç Kasım Perşembe günü başladığımız, yirmi sekiz Kasım Cuma günü başarıyla bitirdiğimiz, bölgede yaşayan vatandaşlarımızın acil talepleri doğrultusunda çalışmalar devam ederken on yedi Kasım Pazartesi günü yaptığımız haftalık basın açıklamamıza konu olan Ihlamurkent TOKİ yeni etap konutlarına yönelik gerçekleştirdiğimiz ziyaretimizde tespit ile görüşlerimizi ve ilçemiz ile şehrimizde farklı gündem içinde olan siyasetin son sürecini çalışmamız sürecine bağlantılayıp değerlendirmek istiyoruz. İYİ Parti Odunpazarı İlçe Teşkilatı olarak bizim açımızdan son derece önem verdiğimiz, altyapısıyla, detaylarıyla hazırladığımız TOKİ çalışmamızı yüzde yüz hedefe ulaşmış olarak tamamladığımızı net bir şekilde söylüyoruz. üç bin yüz dokuz konut, otuz bir yönetim ofisi, iş yeri, ticari işletme olmak üzere toplamda üç bin yüz kırk hemşehrimize bu çalışmada birebir yüz yüze merhaba dedik. İyi günler, size geldik. Eviniz hayırlı olsun. İyi günlerde sağlık, bereket ile yuvanızda ağız tadında oturun dedik. Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun üzerimize yüklediği selamlarını ilettik. Hiç merak etmeyin. Türk milleti kimsesiz, Türk vatanı sahipsiz değildir sözlerinin yanına bizler Eskişehir yalnız, Odunpazarı mahzun değildir dedik. El uzattık, elimiz tutuldu. Samimiyet gösterdik, sevgi gördük. Bunları yaparken hemşerilerimizin yaşadıkları, vakıf olduğumuz ekonomik, yaşamsal ve sosyal sıkıntıların zorluğunda tüm olumsuzluklara rağmen yüreklerindeki sevgi ve umudu görüp o sevgi ve umudun sıcaklığını özümsedik. Bu hissiyat dün olduğu gibi devam eden süreçte uyguladığımız gerçek siyaset tarzımıza daha bir enerji kattı.
Eskişehir'de siyasetin artık tek kale bir maç gibi geçmeyeceğini de söyleyen Gürol Yer, siyasetin vatandaş nezdinde güven kaybettiğini ancak İYİ Parti olarak vatandaşın karşısına üçüncü bir yol olarak çıktıklarını söyledi.
Eskişehir'de göreve geldiğimiz ilk andan itibaren iddiayla bu şehirde siyasette tek kale maç dönemi bitti demiştik.
Geçtiğimiz dönem ve bugün geldiğimiz anda biz üçüncü yol olmanın, milletin yanında bulunmanın, beklentileri karşılamayan, insanları umursamayanlara mecbur olmadıklarını, kapı kapı, sokak sokak, cadde cadde, her mahalle, her köye gittiğimizde hayata geçtiğini görmekteyiz. İnsanlarımızın siyasetten uzaklaşmalarına, siyasetin güven kaybetmesine sebep olan alan paydaşlarımızın maalesef siyaset kurumuna verdikleri zarar, getirdikleri vaziyet çok ama çok olumsuz durumdadır. İnsanlarımız günü nasıl geçirim derdindeyken, kışın soğuklarının başladığı bu günlerde yokluk sınırında, açlık sınırında olan milletimizin asli unsuru bireylerle ilgilenilmesi gereken ve sandıkta kendilerine vekalet verilenlerin o şahıs ilçe başkanı olacak, bu şahıs ilçe başkanı olacak. Bugün biri sürpriz yaptı, akşam öteki öne geçti gibi koltuk borsası oluşturup günü ve gündemi o yöne yönlendirmesi. Diğerinin ise nasılsa belediyeler var bize yeter mantığıyla vur patlasın çal oynasın havasında zengin menü ve içerikli masalardan görüntü vermekten çekinmeden siyaset yaptıklarını iddia ederek kendilerini kandırmaları kendi meseleleri görünse de siyaset kurumuna verdikleri zararı yanında insanların güvenini kaybettiklerini ya bilmiyorlar veya bilmek istemiyorlar diyoruz.
Siyasetçilerin vatandaşın arasına karışarak derdin ne diye sorması gerektiğini de belirten İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer, TOKİ konutlarında başlattıkları mahalle çalışmalarını genişleterek devam edeceklerini ifade etti.
Hamamyolu'nda stand açıp balon dağıtmak, gelene gidene kolonya tutmak, şeker ikram etmek saha çalışması olarak yeterli görülmektedir. Tercih, taktik ve takdir kendilerinindir. Nasıl istiyorlarsa öyle devam etsinler. Biz gerçekten kesintisiz sahadayız. En dertli tasalı vatandaşın en yanındayız. Diğerleri bizden eğer dost tavsiyesi isteyecek olursa buyursunlar. Birbirleriyle karşılıklı kurgulu atışmayı bırakıp çıksınlar vatandaşın karşısına. Sorsunlar derdin ne, tasan ne, talebin ne desinler diyebiliyorlarsa. Emekli maaşını, asgari ücreti konuşsunlar. Ödenemeyen faturaları konuşsunlar. Veya yeni dökülen asfaltlardaki çukurlar için bir şeyler yapılmıyor, görüp bir yerlere iletsinler.